Merhabalar, bir önceki videomuzda yine veri iletişimi özet videosu çekiyorum şu an. Ee, yani veri iletişimi özet video derslerinden bir ikincisini çekiyoruz şu an. En son vücut alan ağının açıklamasında kalmıştık bir önceki videomuzda. Arkadaşlar, dediğim gibi bu videolar hızlandırılmış olarak düşünebilirsiniz. Diğer zaten veri iletişimi konu anlatımları arasında, yani bilgisayar mühendisliği kanalına girip veri iletişimi e, oynatma listelerine, yani kanalın içinde bulunan oynatma listelerinde veri iletişimi dersine ait e, diğer konu anlatımlarını, soru çözümlerini de bulabilirsiniz. Zaten Google'da ya da YouTube'da veri iletişimi olarak arttırdığınız zaman e, hangi konuya göre yani eksiğiniz varsa onu artırırsanız yine kanalımızdaki videolar çıkacaktır. Çünkü bu alanda video çekilmemiş pek. Yani en son baktığımda bir hocanın uzaktan eğitim dersleri vardı. Onun dışında pek bir e, kaynak da yok açıkçası. E, video olarak. Vücut alan ağından bahset, bahsediyorduk en son. E, vücut alan ağı, eğer bir önceki videoyu izlememiş arkadaşlar varsa şu an coğrafi yapılarına göre ağ kategorilerinden bahsediyoruz. Bunlar W A N, M A N, LAN, P A N, B A N. Bunları da bu şekilde devam edelim şimdi açıklamalarına. B A N dediğimiz şey Body Area Network, yani vücut alan ağı. Evde bakılan hastaların uzaktan bakılması, izlenmesi, sporcuların fiziksel durumu, kritik deneylerin uzaktan yönetimi, vücuda sensör yerleştiriliyor, sensörün bilgiye aktarılması, sensörlerin birbirleriyle haberleşmesi amacıyla kullanılabilir. İki arayüz var. Birinci arayüz veri alımı, ikinci arayüz ise iletişim arkadaşlar. Kişisel alan ağı dediğimiz şey e, P A N, yani Personal Area Network. Bluetooth ağırlıklı çalışır. Sürekli veri aktarımında kullanışlı bir ağ değildir. Buna kablosuz klavye mouse'u da örnek verebiliriz. Bluetooth'la çalışan veya e, bir metrenin altında olanlar, on metrenin altında olan ağları düşünebiliriz. Kapsam alanı düşük yani. Tabi Body Area Network'ün daha düşüktü. Yerel alan ağları var. Local Area Network bir veya birkaç binanın birbirlerine bağlanması için kullanılır. dört megabit per second ve on altı B P S arasında iletişim alan, alanında kullanılabilir. I triple E sekiz yüz on bir, yani Wi-Fi protokolü buna örnek. sekiz yüz on bir Wi-Fi'de I triple E'ye göre Token Ring, Token Bus, F D D I, A T M gibi protokoller yerel alan ağını, e, yerel alan ağı ağ topolojisini kullanır yine.
Ee, bir de şehirsel alan ağı dediğimiz şey var. Bu da M A N, yani Metropolitan Area Network. Bir e, şehirde telefon operatörünün kurmuş olduğu servis olarak bakılabilir. E, artık telefon telefon hatları değil de fiber optik optiğe geçildi bu arada. Yani e, tabii A D S L olarak hala kullanım devam etse de fibere de e, yavaş yavaş geçilmekte. Yaklaşık bir on sene sonra e, her tarafta yani fiber kullanılmaya başlar komple diye düşünüyorum. Hatta on seneyi bulmaz bile, beş sene içinde de olabilir. Geniş alan ağı dediğimiz şey var bir de. W A N, e, Wide Area Network açılımıyla. E, W A N ile ilgili iki ana bilgi var arkadaşlar. Bunları verelim. Ana bilgi. Bir elips gibi düşünürsek içinde switch var. Buradaki switchler arasındaki mesafe LAN'daki gibi yüz metre e, değil, yüzlerce kilometre olabilir. Asıl veriyi taşıyan, anahtarlama yapan switch cihazdır. İkinci e, bilgi ise buradaki LAN'da yirmi dört portlu bir switch'ten bahsede-, bahsederiz. Yani buradaki port, e, server odalarında bulunan yirmi dört portlu, kırk sekiz portlu switch'ler örnek verilebilir. Portlara bağlanan bilgiler switch'i paylaşır. Bilgi ile switch arasındaki hat paylaşılmaz. Cihaz paylaşılır burada. Switch'ler Layer ikide çalışır, normal bir switch. Layer ikide I P adresine gerek yok. Switch I P adresinin adresinden anlamaz. Ama yeni switch'ler var daha özellikli. Bunlar router gibi üçüncü katmanlarda çalışabiliyor. E, switch'ler M A C adresine ve port numarası ile haberleşirler. Ee, arkadaşlar diğer bir konumuz ise O S I referans modeli. Final konularına kadar hızlıca git-, e, gitmeye çalışıyorum arkadaşlar. Umarım yetişir. Yaklaşık bir yirmi beş otuz sayfa var sanırım. Özet şeklinde finale kadar. Tabii finalde buna dahil. Zaten hızlıca geçiyoruz. Hızlı, birazdan biter. Yani birkaç videoya kalmaz. Yani beş altı video sürer en fazla. Bunları da zaten hızlandırarak izleyebilirsiniz. Ee, veya çayınızı kahvenizi içerken izleyebilirsiniz. Finale çalışırken ara verdiğinizde. O S I referans modeli, uygulama katmanı var, sunum katmanı var, oturum katmanı, taşıma katmanı, ağ katmanı, veri bağı katmanı, fiziksel katman. Bunlar sırasıyla böyledir. Bunu kodlayabilirsiniz. Ben bunu U S O T A V olarak kodladım. F'yi de zaten en son da fiziksel katman olduğu için aklımda tutabiliyorum. U uygulama, S sunum, O oturum, taşıma, A katmanı, veri bağı katmanı, fiziksel katman. Burada numaralandırma yaparken en alttan başlıyoruz. Birinci katman fiziksel katman. Ee, yani kablolara, kablo, kablolu ortama en yakın katman fiziksel katman. iki veri katmanı, üç ağ katmanı. Bu şekilde gider. En yukarıda ise kullanıcıya en yakın katman uygulama katmanıdır. O S I bağlantı cihazının e, yorumlanması için kullanılır.
Ee, Ethernet kartı O S I'nin birinci, ikinci katmanını destekler. Üçüncü, dördüncü, altıncı, yedinci de işlem, yani üçten yediye olan katman ise işletim sistemin olarak düşünebilirsiniz. İşletim sistemleridir. Yani bu arada çalış, bu aradaki katmanı kullanan sistemler. Ee, ama birinci ve ikinci katmanı Ethernet kullanıyor. Ethernet kartı. Katmanlar birbirlerinin ne yaptığını kontrol etmez. Kontrol cihazı katmanları tarafından yapılır. Yani alıcı cihazı, yani karşı taraf kontrolleri yapıyor. Diğer katmanlar birbirlerini kontrol etmiyor. Yani alıcıda göndericiye yedi katman var. Alıcı tarafta da yedi katman var. Her katman kendi karşılığı olan katmanı kontrol ediyor alıcıyla gönderici arasındaki. Uygulama katmanı kullanıcıya en yakın katmandır. Bu da yani test sınavında daha önce çıkmıştı. Hizmet edeceği bir üst katman yoktur. Kullanıcı uygulamalarını e, göstermek, yani bunların görebilmesi için servisleri sunar uygulama katmanı. Sunum katmanı alıcı sistem tarafından verinin okunabilir olmasını garanti altına alır. Veri iletişimin formatı, veri yapıları, uygulama katmanı için veri transfer, e, sentez, yani transfer gibi işlemleri yapar. Burada tam olarak ne yazıldığını okuyamadım. Oturum katmanı e, uygulama, uygulamalar arasında oturum kurar, yönetir, sonlandırır. Sunum katmanına servis sunar. Taşıma katmanı ise uç birimler arasındaki taşıma işlemini yapar. Verinin güvenli taşınması, sanal devreler kurulması, yönetilmesi ve sonlandırılmasında görevlidir. Hata tespiti ve düzeltmesi taşıma katmanında yapılır. Bilgi akış kontrolü de yine taşıma katmanındadır. Ağ katmanı uç birimler arasındaki politika seçimi ve ağa bağlantı e, kurabilirliği sağlar. Mantıksal adresleme, yönlendirme bu katmanda yapılır. Veri bağı katmanı iletim ortamı boyunca verinin güvenli transferini sağlar. Fiziksel adres, ağ topolojisi, hata bildirim ve çıkış kontrolü bu katmanda yapılır. Fiziksel katmanda ise kablolar, konnektörler ve voltaj gibi e, terimler bulunur. Yani kablolara en yakın olan katman fiziksel katmandır. Kablolamaya en yakın olan katman. Katmanlara tekrardan kısaca bir özet olarak bakalım ve e, O S I katmanlarını e, T C P I P katmanlarıyla karşılaştıralım.
T C P I P'de görüldüğü gibi şu sağ tarafta mouse ile işaret ettiğim kısımda dört tane katman var. Ama O S I'de ise yedi tane katman var. Bunlar kendilerine özgü protokoller. Uygulama katmanı uygulamalara ağ servisleri sunar. Özet olarak az önce zaten anlatmıştık bunları. Bu da özet olarak aklınıza kalsın. Sunum, verinin formatı, oturum, uç birimler arasındaki iletişim, taşıma, uçtan uca bağlantı, ağ katmanı ise adres ve uygun politika, veri bağı, iletim ortamına erişim, fiziksel ise ikili sayfa, sayıların transferinden sorumlu olan katmanlar. Bunların karşılıkları bu şekilde not düşülebilir. Yani sizin işinize yarayacaktır. Bunlar özet olarak ne iş yaptıkları. Yani şu içinde bu terimi gördüğün zaman veri formatı derse sunum. İkili veya kablo olarak gördüğün zaman fiziksel, bu şekilde karşılayabilir yani. T C P I P'nin e, birinci katmanı, yani birinci demeyelim de alttan başladık numaralandırmaya, dördüncü diyelim. Yani kullanıcıya en yakın olan katmanı uygulama katmanıdır. T C P I P'deki uygulama katmanı O S I referans modelindeki e, uygulama katmanı, sunum katmanı ve oturum katmanının üçünü birden içerir. Taşıma katmanı yine taşıma katmanına olarak denktir. Ağ katmanı internet, veri bağı ve fiziksel katmanı ise ağ erişimi altındadır. Ethernet tek çerçevede bin beş yüz byte veri alır. Bu da ek bir bilgi olarak bir kenarda dursun. Burada O S I'nin gerçekleştirilmiş hali verilmiştir arkadaşlar yine. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Yine diğer bilgimizi, özet bilgilerini vermeye devam edeceğiz. Hepinize kolaylıklar, sınavlarınızda başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın.